Alya.
Cihan! Hayır Cihan, hayır.
Mine Hanım.
Sana
Uzak Şehir dizisinin on altıncı bölüm fragmanı nihayet yayınlandı ve yine herkesin aklında aynı sorular var. Neler olacak? Neler oluyor? Ve en önemlisi neler olabilir? Alya, Cihan'a karşı hislerini artık saklayamıyor. Kıskanıyor, öfkeleniyor ve ona karşı tavır alıyor. Ama bu tavır ilişkilerini gerçekten toparlayabilir mi? Yoksa her şeyin daha da kötüye gitmesine mi yol açacak? Sadakat ise Alya'ya sürpriz bir teklif sunuyor. Cihan'dan boşanması için onu ikna etmeye çalışacak. Peki Alya bu teklife nasıl karşılık verecek? Cihan'la arasındaki ilişkiyi tamamen sonlandırmak mı isteyecek? Yoksa bu karmaşık duygusal çıkmazın içinde bir yol mu arayacak? Bölümde dengeler iyice değişiyor. Zeynep'in geçmişi onun en yakınındaki kişileri tehdit etmeye başlıyor. Bu sırlar tüm ilişkileri sarsabilir. Zeynep bir yandan kaçmak istese de geçmişi onu peşinden sürüklüyor. Bu sırların gün yüzüne çıkması karakterlerin hayatlarını nasıl etkileyecek? Herkes bir sınavdan geçiyor. Cihan, Alya ve Zeynep. Ama en büyük sorulardan biri hala yanıtını bulmuş değil. Kim kimin yanında, kim kimin karşısında duracak? Bu bölümde gerçekten neler olacak? Büyük bir yüzleşme, ihanetler ve sürprizler tüm bu karakterleri bekliyor. Peki sizce Zeynep'in geçmişiyle yüzleşmesi onu daha da güçlü mü yapacak yoksa büyük bir yıkıma mı sürükleyecek? Alya Cihan'a ne kadar güvenebilir? Sadakat'in teklifine karşı vereceği yanıt ne olacak? Bu soruların yanıtlarını on altıncı bölümde göreceğiz. Eğer Uzak Şehir dizisini kaçırmak istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda on altıncı bölümle ilgili tahminlerinizi bizimle paylaşın. Sizce bu karmaşık ilişkiler hangi noktaya varacak? İzlemek için sabırsızlanıyoruz.